Herkese selamlar, saygılar, şiir ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz Eğitimleri yedi sekiz dokuz Kasım iki bin yirmide sizlerle. Eğitimi online olarak Zoom programı üzerinden vereceğim. Sizler de dünyanın neresinde yaşıyorsanız hiç fark etmez. Evinizden Refik Korkmaz eğitimlerine cep telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan katılabilirsiniz.
La kedi git koçağına vur. Kardeş bizde de bir, bizde de bir şey yok ki.
Bugün gece yarısına kadar canlı yayınlarda Refik Korkmaz eğitimlerini sizlere tanıtacağım. Türkiye'den çıkan dünyaya yayılan bu eğitim sistemi bütün vatandaşlarımızın büyük övünç kaynağı. Bu cumartesi, pazar ve pazartesi. Bu cumartesi birinci modül, pazar ikinci modül, pazartesi üçüncü modül eğitimimiz var. Refik Korkmaz eğitimleri. Hepinize selamlar, saygılar, şiir ötemiz sonsuz.